Almanya'nın, hatta birçok ülkenin en çok kıskandığı şeymiş. Geldi hepimizin ayakkabısının içine pislikler yaptı. İşte bayağı bir pisletti. Ayakkabı artık çöplük olmuştu. Kullanılmayacak vaziyete gelmişti. Bir anda dolu yağıyor. Bir anda böyle kafana resmen buz yağıyor. O kadar çok çeşitlerimiz, o kadar çok lezzetli şeylerimiz var ki. Türkiye'nin nesi var derseniz üç tarafı deniz derim. Muhteşem ötesi merhaba arkadaşlar. Bundan önceki videomda <laughs> Türkiye'ye dönmemek için 5 tane sebep saymıştım ama şimdi de haksızlık olmasın diye, çünkü Türkiye'miz gerçekten çok kötü bir yer değil, sadece yaşanması zor bir yer. Bu yüzden de onu bir durumu biraz düzeltebilmek için de 5 tane yaşama sebebi için neden sayacağım size. Yani Türkiye'ye dönmek için 5 tane sebep sayacağım. Her şeyin başında gelen, hatta Avrupa'nın tüm dünyanın dilinde olan mutfak zenginliğimiz var. O kadar çok çeşitlerimiz, o kadar çok lezzetli şeylerimiz var ki. Yani mutfaktan tutun, yani yemekten tutun tatlara kadar olağanüstü lezzetlerimiz var ve bu Avrupa'da da meşhur. Almanya'da gittiğinizde mesela bir dönerimiz, bir lahmacunumuz, İskenderimiz, bunlar çok meşhurdur. Birçok şeyler daha var. Mantımız mesela. Türk mantı diyorlar. Harika beğeniyorlar. Lahmacuna Türkische Pizza diyorlar Almanya'da. Bunlar var. Yani Türkiye'deki lezzetlere aslında say say bitmez. O kadar çok her yörenin kendine ait bir mutfak şeyi var ki, lezzeti var ki anlatamam. Yani mutfak lezzetlerimiz. İkinci olarak tatil seçeneklerimiz. Türkiye'mizin üç tarafı deniz. Yani o kadar çok gidebileceğiniz tatil bölgeleri var ki Antalya, İzmir, Marmaris, Mersin vesaire vesaire birçok yerler var. Ve nereye giderseniz her taraf böyle gerçekten cennet gibi. O kadar güzel ki denizimiz, o kadar güzel ki yüzülecek o kadar çok yerler var ki, gezilecek tarihi yerler o kadar çok ki. Yani tarihi seven için ayrı, o kadar böyle bizim tarihimiz böyle güçlü ki. Yani tatil bölgesini gezmek istiyorsanız o müzelerimiz, onun haricinde deniz, eğlence, her şey var gerçekten. Ben Türkiye'de tek aramadığım şey, ya da Almanya'daki zaten biz Türkiye tatile geliyorduk. Türkiye'de tek aramadığım şey gerçekten de tatil bölgesindeki o güzellik. Yani tatil nereye gidelim desek mesela çok şaşırıyoruz. Ya bu sene şuraya gidelim, şuraya gidelim. Çeşme'ye gittik, Bodrum'a gittik, Marmaris'e gittik. İşte Mersin'e daha gitmedik, Antalya'ya gitmedik, Alanya'ya gitmedik. Hani o kadar çok şey var ki gez gez bitmiyor gerçekten. Yani Türkiye'nin nesi var derseniz üç tarafı deniz derim.
Üçüncü olarak insanlarımız çok merhametli ve yardımsever. Bir komşu açsa eğer ve biz bunu biliyorsak gerçekten elimizden geldiğince yardım ederiz. Ben bile şu an bizim komşularımızın hiçbirinin ihtiyacı yok. Hepimizin durumu çok şükür yerinde. Ama komşuda pişer bize de düşer, hala burada var. Ben atıyorum mesela, atıyorum kimsenin canı çekmesin ama bir dolma yaptım diyelim. Komşuya götürüyorum. İşte eşim çiğ köfte yaptı diyelim. Seven komşumuz var biliyorum. Direkt ona da bir tabak götürüyorum. İşte bir börek yaptık diyelim ya da komşu bir şey yaptı diyelim, bana geliyor. Tabak boş dönmüyor vesaire. Hani böyle güzel örf ve adetlerimiz devam ediyor. Yani bunu aslında beğeniyorum. Ya da yardıma ihtiyacı olan, özellikle mesela bu kadın şiddetlerine yardıma ihtiyacı olan kişilere elimizden geldiğince yardım ediyoruz. Gözü kapalı olanlar da var tabii ki. Hiçbir şekilde kimse yanında adam ölse umurunda olmayan insanlar da var. Ama bizim sayımız daha yüksek. Birisinin bir yardıma ihtiyacı olduğunda biz hemen yardıma koşuyoruz. Ne olursa olsun koşuyoruz yardıma ve bu merhametli, bu yardımsever, bu iyi niyetli insanların da hala olması sayesinde zaten hala Türkiye ayakta bence. İyilik ölmemesi lazım. Hani iyiliğin devam etmesi gerçekten ihtiyacımız var. Teşekkürler buradan tüm iyi insanlara, tüm merhametli, tüm yardımsever insanlara. 4. Almanya'nın, hatta birçok ülkenin en çok kıskandığı şey, yazlarımız uzun uzun geçiyor. Almanya'da biz mesela bir pikniğe giderdik. Hava çok sıcak, çok sıcak dediğimde işte 30 derecenin altında ama biz cayır cayır yanıyoruz. Bir anda dolu yağıyor. Bir anda böyle kafana resmen buz yağıyor. Veya bugün soğuksa yarın sıcak oluyor. Bugün çok iyiyse bir anda yağmur başlayabiliyor. Bir anda soğuk başlayabiliyor. Ve biz yazın bile bir yere giderken hep çantamızda, arabamızda, hırkamızla, ince ceketlerimizle gitmek zorunda. Ve özellikle şemsiye olmazsa olmaz. Şemsiyesiz bir yere gidemiyoruz. Ama Türkiye'de gerçekten yaz geldiği zaman bütün bir yaz boyunca hiç yağmur yağmadığı oluyor. Hani bugün 40 derece oldu, yarın da hadi 15-20 dereceye düşsün olayı yok burada. Bir tatil olayını planladığınızda rahatlıkla planlayabiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz hava her zaman çok güzel olacak. Ya da düğün, yaz sezonlarında düğün olduğunda açık havada düğün yapmak çok kolay oluyor. Tabii çok nadiren hava kötü olabilir. Ama genel olarak hava genelde çok güzel oluyor. Yani herkes rahatlıkla plan yapabiliyor. Almanya'da kimse kolay kolay açık havada düğün yapayım diye aylar öncesinden plan yapamıyor. Burada çünkü ödeme yapıldığı için aylar öncesinden gönül rahatlığıyla o planı yapabiliyorsunuz. Bu yüzden sıcak hava. Yaz, kış ve o dört mevsim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Gerçekten hepsini layıkıyla yaşıyoruz. Sadece biraz şu an iklimler değiştiği için yaz daha erken gelmeye başladı. Daha çok yanıyoruz. Ama yani en azından mevsimleri daha güzel bir şekilde, daha düzgün bir şekilde yaşıyoruz. Kış oldu mu tamamen kış. Yaz oldu mu da gerçekten sonuna kadar yazı yaşıyoruz yani. Ve son olarak da kendi memleketimiz. Yani Türk olarak Türkiye'de yaşadığınızda Almanya'da yaşayan Türkler ve bunu yaşamış olanlar bilir. Ausländerfeindlichkeit var maalesef. Almanya'da da var, başka ülkelerde de vardır. Ben Almanya'dan geldiğim için Almanya'dan bahsediyorum.
Ausländerfeindlichkeit var. Benim gittiğim yerde gerçekten Türklere, yabancılara, özellikle Müslümanlara düşmanlığı çok yaşadım, çok gördüm. Staj yaptığım, çalıştığım yerlerde direkt bana siz 50 yıl geride yaşıyorsunuz, siz 10 yıl geride yaşıyorsunuz, işte siz gerçekten kafa olarak çok geri kafalısınız diyen çok vardı. Gittiğiniz okulda, çalıştığınız yerlerde, alışveriş yaptığınız yerlerde, bulunduğunuz binada ki komşularınızda bile çıkabilir ki biz birisinin evine gitmiştik mesela. Yan komşu Türk düşmanıymış. Geldi hepimizin ayakkabısının içine pislikler yaptı. İşte bayağı bir pisletti. Ayakkabı artık çöplük olmuştu. Kullanılmayacak vaziyete gelmişti. Ve bunun gibi bize zarar veren, ki biz o evde misafirdik, bize zarar veren o komşusuna ne zararlar verir? Maalesef o sıkıntı var. Burada o sıkıntı yok. Bu yüzden de hani bir Türk olarak gerçekten Türkiye'de yaşamanın en güzel yanlarından birisi de hani yabancı değilsin, Ausländer değilsin Türkiye'de. Kendi ülken. Kimse sana sen yabancısın, Ausländer, raus demiyor. Çünkü senin ülken. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve de videomu beğenmeyi sakın unutmayın. Olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bundan sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Bay bay.